Yanlış yola giden de muhabbetin kurbanıdır. Doğru yola giden de muhabbetin bahtiyarıdır. Herkes birine muhabbetten yanlışa sürüklenir veya doğru yolu tutar. Muhabbet böyle tehlikeli bir şeydir. Onun için muhabbet edilecek kimseyi iyi seçmek lazımdır. En hassas mesele budur. Yanlış mürebbi seçtin mi kendini meyhanede bulursun. Bu da çoktur. Yanlış mürşit de seçersen, geçenlerde geberdik bir adam vardı, altı tarikatı birleştirmiş, Mustafa Kemal Mehdi'dir diye kitabı var. E gidersin böyle bir adam peşine. Batılı hak zannedersin, hakkı batıl zannedersin. Cübbeyle, sarıkla olmuyor. Fikir ve zikir ne, ona bakacaksın, amele bakacaksın. Yanlış mürebbi seçmekte tehlike var. Seçtiği mübalağa, seçtiği mürebbiyi mübalağa etmekte de tehlike var. Bu tehlikeyi anlamak için Alevilere bakın. Hazreti Ali camide öldürüldü, ben camiye girmem. Camide öldürüldü, belli ki namaz kılıyordu. Sen niye kılmıyorsun madem muhabbet ediyorsun? Canlar, muhabbet kafi. Saz çal, içki iç, en iyi Müslüman benim. Kuru muhabbet. Ve bunların içinde birkaç fırka da Hazreti Ali'ye Allah diyor haşa. Aha bugün Suriye'deki Nusayriler Şia'nın uluhiye kolundandır. Hazreti Ali Allah'tır. Peygamberi o yaratmıştır. Peygamber de Selman-ı Farisi yaratmıştır. Kendi tarikatlarını kurana kadar, mezhebini kurana kadar bu teselsül eder böyle. Zikirleri de ayın mim sindir. Ayın Ali'dir, mim Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Sin de Selman-ı Farisi'dir. Aha Hazreti Ali'ye muhabbet ediyorum derken onu ilah yaptı. Düşünün buradaki tehlikeye ki İslam'a girişte kelime-i tevhid Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı tasdiksiz olmaz. Lakin o tasdikin tasdikin birinci vasfı Resulullah olması değil, kul olması, kul. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Peygamber Allah'ın kulu ve Resulüdür. Kulu evvela almanın manası Hazreti Ali'yi muhabbetten o zaman ilah mevkiine çıkartanlar yok ama Hazreti İsa var. Hazreti İsa'yı muhabbetten Allah dediler, Allah'ın oğlu dediler. Bundan Müslümanları korumak içindir. Peygamber de ene beşerim mislüküm yuha ileyye buyuruyor. Ben de sizin gibi bir insanım. Bana vahyolunuyor. Abduhu ve Resuluhu unutmayın. Abduhu ve Resuluhu. Peygamberin bile peygamberliğinden evvel o kulluğu söylüyor. Ama burada ne tehlike var? İşte ilah mevkiine yükseltiyorlar. Hristiyanlar Hazreti İsa'ya bu isnadı yaptılar. Bir kısım Aleviler de Hazreti Ali'ye yapıyorlar. Muhabbetin böyle bir tehlikesi var.